Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimiz yolcu ve yolcunun namazı, vatan hakkında. Bu yolculukla alakalı hususlarda üç çeşit vatan. Biz bunlardan hangisini gireriz? Namazlarımızı bu konuda nasıl yapacağız? Sefer açığa çıkaran anlamındadır. Türkçemize de girmiş bir kelimedir. Yolculuk manasıyla kullanıyoruz seferi. Sefer insanların karakterlerini, özelliklerini, huylarını açığa çıkarttığı için bu ad verilmiş. Bir insanla iyi tanışabilmek için onunla biraz sefer yapmanın, yolculuk yapmanın, oturup peynir ekmek yemenin gereği olacak. Yoksa bir insanı böyle selamünaleyküm, aleykümselam cami cemaatiyle tanımak çok da mümkün olmayabilir. Sefer kelime anlamıyla böyle, bizi ilgilen tarafı yolculuk. Değerli kardeşlerim, seferin bizzat kendisinde bir meşakkat vardır, bir sıkıntı vardır. Eğer bu uzarsa dinimizde bazı kolaylıkları celbeder. Nedir onlar? İşte dört rekatlı namazların iki rekat olarak kılınması. Ramazan ayında isek dilerse tutar, dilerse başka bir gün yerine tutmak üzere yiyebilir. Böyle bir izin var. Bu meşakkat yolculara yine ayağımızda kullandığımız mesleri yirmi dört saatten üç saate çıkarır.
Üç gün.
Ha?
Üç güne.
<laughs> Evet. Üç güne çıkarır gibi böyle kolaylıkları vardır. Acaba kime yolcu denir? İşte ölçüsü nedir? Nereden başlar? Kim yolcudur? Dersimiz bunlarla alakalıdır. Arkadaşlar, bir insan orta bir yürüyüşte, yaya yürüyüşü ise bir günde altı saati ölçü almışlar. altı saat yola gidiyorsa, o zamanlar uçak yok, tren yok, gemi var. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki o yelkenli gemilerle mutat bir seyirde bir günde bir gemine kadar gidiyorsa bunlar ölçü olarak tespit edilmiş. Ortalama bir insan bir günde altı saat gider. O da saatte beş kilometre gitse altı kere beş otuz. üç gün olunca üç, altı, dokuz mu olur? doksan gün.
doksan kilometre.
doksan gün bizde ölçü olarak alınmış.
doksan kilometre.
doksan kilometre.
Peki gideceğimiz yer Andırın, yetmiş kilometre. Hocam orada durmayacak ki, geri gelecek. yetmişte geri gelişi var bunun. yüz kırk kilometre. <laughs> Hesaplayak mı bunu? Yok diyorlar. Geri, geri, geri geliş sayılmaz deniliyor. Demek ki yolculuğu hesaplamadaki ölçü şehrimizin son evleri bittikten sonra gittiğimiz yer doksan kilometre ötede olan bir yere niyet etmemiz gerekiyor. Bu niyeti ne zaman yaparız? Onu biraz sonra görelim. Demek ki doksan kilometre buradan çıkmış. Vatanında oturan kimseye mukim diyoruz. Vatanında devamlı oturan kimseye mukim diyoruz. Böyle bir yola çıkmış insana, Müslümana misafir diyoruz. Misafir, misafir. Bu kelimeleri şimdiden öğrenelim de sık sık işte şunu kastediyoruz dememize gerek kalmasın. Mukim, vatanında yerleşmiş, oturan insan, misafir, yola çıkmış, şer'i bir mesafede giden insan. Yolcu sayılmak için gerekli olan en kısa süre veya mesafeyi neye göre tespit ediyoruz? Arkadaşlar, bizim uyduğumuz, taklit ettiğimiz imamımız, İmam-ı Azam Ebu Hanife, yolculukta en kısa mesafeyi yılın en kısa günlerinde yaya veya kafile içinde olursa deve yürüyüşüyle üç günlük mesafe demiş. Dikkat ederseniz burada üç günlük yolculuk esas alınmış. Diğer imamlara göre gidilen mesafe söz konusu. Zaman değil. Üç günlük zaman değil de kaç günde alırsa alsın mesafeyi onlar ölçmüşler. Şafii, Maliki, Hanbeli mezhepleri seferilik konusunda mesafe ölçüsünü esas almışlar. Bunlara da bakarsanız kitabımız bunların seferlik ölçülerini burada vermiş. Mesela bir tanesi Şafilere göre diyor, işte e, aldıkları eski ölçülerle berit. Bunları toplarsanız bu tabirleri saymama uzun uzun gerek yok. seksen sekiz kilometre yedi yüz dört metre. seksen sekiz, biz diyelim seksen dokuz. Şafilerde bu mesafeye sınırlayıcı olup bundan daha azını gidenler için seferilik olmaz denilmiş. Yine Malikiler aynı ölçüyü alıyorlar. Hanbeliler on altı fersah çarpı üç mil çarpı bin sekiz yüz kırk sekizden hesaplamışlarsa seksen kilometre yedi yüz dört metre, yaklaşık seksen bir kilometre. Görüyorsunuz bu noktada da elhamdülillah imamların yaklaşıktır yani. Hanefiler zamanı esas almışlar. Bir günde bir insan altı saat yol yürür demişler. Her saatte beş kilometre gitse demişler. Bunu hesaplarsanız o da ediyor doksan kilometre. Diğerleri de gidilecek mesafenin uzunluğunu ölçü olarak almışlar. İşte onlar da seksen dokuz veya seksen bir kilometre gibi birbirlerine yaklaşıyorlar. Bu mesafenin günümüzün tabi araçları değişti. Hızlı otomobiller çıktı, uçak çıktı, helikopter çıktı, tren, hızlı trenler çıktı. Daha da kısa mesafede alabilirler. Bu önemli değildir. Önemli olan seferin müddeti. Bizde Elmalı Hamdi Yazır, Hak Dili, Kur'an Dili, Türkçe Meal ve Tefsir'in yazarı, Büyük Allame, bizim asrımız, bu asırda yaşamış büyük bir alimimiz. Onun bu konuda bir içtihadı ve çalışmaları var. Alimlere sunduğu bir görüş var. Bunun ilmi derecesi çok büyük olunca birçok insanları etkilemiş ve bu konuşulmuş bu mevzu. Elmalı Hamdi Yazır rahmetullahi aleyh, tren gibi hızlı giden aracın muhtaç seyirle günde altışar saatini hesaplayacaksınız diyor. Neye bindi bu adam? Trene. Trenin altı saat. Niye bindi bu adam? Uçağa. Uçağın altı saati diyor. Neye bindi bu adam? Hiçbir şeyi bilmedi. Ayağıyla gidiyor. Ayağın altı saati diyor. Böyle hesaplayacaksınız denmiş. Neye göre ise yani o günde altı saatten diyelim ki işte bir uçağın üç günlük altışar saati, bir trenin üç günlük altışar saati çok önemli. Yoksa aa, İstanbul'a gidip geliyorsun, efendim yaya bir adamın Göksun'a gitmesinden, Göksun'a gidip gelmesinden çok daha kolay diyor. Bu görüş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe dönemindeki uygulamalar nazarı itibara alınınca çoğunluk alimlerimiz tarafından kabul edilmemiş. Dolayısıyla biz bu mübarek alime çok saygı ve hürmetlerimizi arz etmekle beraber bu görüşünü almıyoruz.
Buna göre üç gün yolculuğu çıkan altışar saatten uzak bir yere gitmek isteyen bir insan şehrinden ayrıldığı zaman yolcu olur. Neye dayanarak bunu söylemiş imamlarımız? Konuyla ilgili ayetler var, hadisler var. Mesela o ayetlerden birisinin mealini okuyayım. Allah-u Teala buyuruyor: yeryüzünde sefere çıktığınız zaman eğer kafirlerin size kötülük etmesinden, parantez içerisinde bu bir fitnedir tabi, korkuyorsanız namazları kısaltmanızda bir sakınca yoktur. Nisa suresi yüz birinci ayeti kerimedir. Bu ayette yolculuk için bir sınırlama getirilmemiş. Şu kadar gidin filan gibi bir şey görünmüyor. Ancak yolcu sayılmak için yerleşim alanından uzaklaşıp belli bir mesafe kat etmenin gerektiği konusunda açıklık var. Herkes yolcu değil. Bağına bahçesine gidene de kimse sefere çıkmış demiyor. Şehrimizin dışında, köyümüzün hemen kenarında değil mi? Mezarlık olur gideriz, bağımız bahçemiz olur gideriz, şehrin sanayi bölgesi olur, biraz şehrin dışında kalır gideriz. Kimse bunlara da yolculuk anlamında vermemiş. O zaman ashab-ı kiramın uygulamasına bakıyor. Başka bir ayet-i kerime, sizden kim hasta olur veya yolculukta bulunursa farz oruçtan tutamadığı günler sayısınca başka günler tutsun diye yolculukta oruca ruhsat verildiğini açık açık beyan buyuruyor. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Hastaysanız sizden birisi ya da yolcuysa sayısınca, yediği günlerin sayısınca başka günlerde tutar diyor. Ayet-i kerime buna izin veriyor. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekkelilerin Usfan'dan daha yakın yere olan yolculuklarında namazı tam kılmalarını bildirmesi bize yolculuğun en kısa mesafesi hakkında bir fikir verir. Neden? Çünkü Usfan Mekke'ye dört konaklık bir yerdeydi. Yaklaşık seksen sekiz kilometre yedi yüz dört metre oradan çıkmış arkadaşlar. Diğer mezheplerde de geçmişti ya bu iş. Bu seksen sekiz kilometre yedi yüz dört metre Usfan'ın Mekke'ye olan uzaklığı. Oradan berisinde seferlik yok.
Yine bu konuda Hanefilerin delil olarak kullandığı bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz buyurdular. Mukim kimse mesleğinin üzerine tam bir gün bir gece, yolcu ise üç gün üç gece mesheder. Yolcu ne kadar mesheder diyor arkadaşlar? Üç gün, üç gece. Demek ki Hanefi'nin yolculuk mesafesi değil de gün, zaman olarak alması da bu hadis-i şerife dayanıyor. Üç gün, üç gece. Bir insan ortalama bir günde ne kadar yürür? Ortalama altı saat demiş. Üç günde vurursanız bu mesafe çıkıyor. Eğer sefer üç günlük mesafeyle takdir edilmemiş olsaydı, hadislerde geçen bu üç gün ile seferin tahsis edilmesinin bir anlamı olmazdı. Yolculuk, bugünkü çağdaş vasıtalarla her ne kadar çok rahat olsa bile yine de sıkıntı ve meşakkattir. Bir insanın evinden ayrılması, normal adetlerinden ayrılması dahi başlı başına bir sıkıntı, yolculuk da bir sıkıntıdır. Yani bazı kardeşlerimiz ya otobüse biniyorsun, evindeki koltuktan daha rahat, uçağa biniyor, gidiyorsun, yani yorulmuyorsun, etmiyorsun. Niye namazları iki rekat kılacak, orucu tutmayacaksın? Sözleri kendilerine verilmiş ruhsatı kabul etmeme manasında lüzumsuz bir sözdür.